Sayın Valim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Üniversitemizde ikinci kez düzenlenen Batı Karadeniz Kariyer Fuarı hakkındaki düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Dün açılan Batı Karadeniz Kariyer Fuarı Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi ev sahipliğinde yapılmakta. Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi tarafından desteklenen gerek Batı Karadeniz olsun gerek yurdumuzun farklı bölgelerinde düzenlenen bu kariyer fuarları artık eğitim yaşamlarının tamamlayıp iş dünyasına, iş yaşamına atılmaya hazırlık içerisindeki gençlerimiz açısından önemli bir kılavuz niteliğinde. Fuarı gezdiğimizde gerek Bolu ilinden olsun, gerek Düzce vilayetimizden olsun, gerekse bölgedeki farklı özel sektör kuruluşları ve kamu kuruluşlarının katıldığını gördük. Evlatlarımızın, gençlerimizin, özellikle de üniversite öğrencilerimizin mezuniyet sonrası kendilerine hayatta belirleyecekleri yol noktasında bu tür tanıtım fuarlarının ciddi bir kılavuz etkisi var. Bu tür fuarlar noktasında kamusal sektörleri benimseyen, özel sektörleri benimseyen, bireysel girişimcilik düşüncesi olan kardeşlerimiz kendileri açısından nasıl bir yolda yürümeleri gerektik, kariyer hedefleri noktasında neler yapılması gerektiği noktasında güzel kılavuzluklar burada bulunmakta. Bu verimli etkinlik noktasında ev sahipliği yapan Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitemizi ben tebrik ediyorum. Etkinlik oldukça güzel bir şekilde seyrediyor. Gençlerimiz de standları gezdiğimizde gerek standlarda görevli olan gençlerimizle gerekse de ziyarete gelen gençlerimizle yaptığımız sohbetlerde biz de bu geri dönüşümü memnuniyetle, mutlulukla müşahede ettik, algıladık.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum, sağ olun.